İşte e, dün akşamki olay çatışmalar sırasında Pakistan tarafından düşürülen beş uçak. Üçü Rafale olduğu duyuruldu. İkisi Rus uçakları, biri MiG yirmi dokuz, bir de Su otuz.
Su otuz.
Ee, şimdi Su otuz teknolojisiyle ve MiG yirmi dokuzla başlayalım. MiG'ler biraz daha eski galiba, Sovyet döneminden kalma. Ee, bu, öncelikle bu iki uçağın düşmesiyle başlayalım. Ne okuyacağız?
Şimdi şöyle, Pakistan, evet uçakları şey yapabilir. Şimdi teknik ana şeylere ben çok hakim değilim. Ee, uçaklarla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama bildiğim bir şey var bu konuyla ilgili. Pakistan'ın bunları vurabilecek üç, neredeyse üç bin kilometre yakın füze sistemleri söz konusu. Yani orta menzilli balistik füzeleri de var, uzun menzilli balistik füzeleri de var.
Bu arada hayatını kaybedenlerin sayısında bir ne yazık ki bir güncelleme var. Hindistan'ın Pakistan'a yaptığı saldırıda on Pakistanlı hayatını kaybetti.
Evet.
kırk sekiz kişi de yaralandı. Bu da yeni bir gelişme. Tabii gün ağardıkça e, o enkaz bölgesine detaylara ulaşıldıkça ne yazık ki rakamlar artıyor.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Hindistan'ın burada eli uluslararası hukuk anlamında çok zayıf.
Hı hı.
Bunu belirtmek lazım. Şimdi göreceğiz. Pakistan şimdi sizin dediğiniz gibi günü ağardıkça bilançolar ortaya çıkacak. Vurdukları, hedef aldıkları bölgeler askeri tesisler ama gördüğümüz gibi sivil yerleşim yerleri hedef alınmış.
Evet.
Düşen uçak parçaları da sivil yerleşim yerlerine. Bu bir. Bu anlamda yani şeyi yok. Elinde bir maddi gerekçe, sadece Pahalgam'daki saldırıdan Pakistan sorumlu olabilir.
Ama bir delil yok. Yani Pakistan hükümeti bu işin arkasındadır diye bir bilgi yok.
Yok. Pakistan tarafı burada son derece soğukkanlı e, uluslararası diplomasiyi devreye sokmak istedi. Biz Çin'den, A B D'den oluşturan bağımsız bir komisyon kuralım. Bu komisyon gelsin burayı araştırsın. Ama Hindistan burada hiçbir şekilde Pakistan'ın bu itidali çağrısına pozitif yanıt vermedi. E, bunun da sebeplerini anlattık. Bu, burada Birleşmiş Milletler de e, bu mesele konusunda bin dokuz yüz kırk sekizden, yani iki devlet bağımsızlığını kazandıktan bu yana, şimdi geriye gidelim. Nasıl oldu peki bu Keşmir meselesi ortaya çıktı? Şimdi bin sekiz yüz kırk yediden itibaren e, Keşmir'de özel bir yönetim sistemi var. Bir mihracı ailesi, yani bir prenslik olarak düşünebilirsiniz. İngiltere'den bu yönetim şeklini alıyor bin sekiz yüz kırk yedide. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler buradan çekilirken şöyle bir format üzerinde antlaşıyorlar. Diyorlar ki Müslümanların yaşadığı, çoğunluk olduğu bölgelerde Pakistan isimli bir devlet kurulsun. Hı hı. Hinduların çoğunluk olduğu bölgelerde ise Hindistan kurulsun. Peki Keşmir? Keşmir'de nüfusun ağırlığı Müslüman. Şey olarak e, ne olması lazım? Pakistan'a birleşmesi lazım.
Pakistan'a verilmesi gerekiyor.
Ama orayı yöneten Mihracı, Prens diyor ki e, ben Hindistan'la e, katılım antlaşması imzalayarak Hindistan'ın yönetiminde kalmak istiyorum. Buna cevaben Pakistan ordusu Keşmir'e girerek bugünkü bölgeyi ele geçiriyor ve bugüne kadar devam eden bir savaş. Peki Birleş
Yani Hindistan'ın amacı tüm Keşmir'in aslında kendi toprağı mı yapmak?
kendi olduğunu, e, toprağı olduğunu iddia ediyor ve iki ülke bu sorunu çözmediği için bin dokuz yüz altmış beşte buraya Çin müdahil olarak e, Keşmir'in yüzde yirmisini ele geçiriyor. Üçüncü ülke olarak buraya yerleşmiş konumda. Peki Birleşmiş Milletler ne yapıyor? Hindistan'ın ve Pakistan arasındaki bin dokuz yüz kırk sekiz savaşında kırk yedi sayılı bir Güvenlik Konseyi kararı alıyor. Yuvarlak bir karar. Orada Pakistan elini kuvvetlendirecek tek bir madde var. İkisi de aslında memnun değil bu karardan. Çünkü Pakistan diyor ki buranın nüfusu Müslüman. İngiltere'nin taahhütüyle buranın Pakistan'a verilmesi lazım. Hindistan da diyor ki yok, burayı yöneten dedi ki biz Hindistan'ın kontrolünde kalmak istiyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir tane karar alıyor. Burada plebisit yapılsın. İşte kırk sekizden günümüze kadar orada hiçbir zaman plebisit Hindistan yaptırmıyor.
İmzalandı.
Çünkü yapılırsa sonuç belli. Nüfusun yüzde yetmişi Hindistan'ın kontrolündeki Cimmu Keşmir'de bile Müslüman. Dolayısıyla burada Birleşmiş Milletler hiçbir zaman bu soruna aktif bir şekilde müdahil olmadı.
Çözülmeyecek de gibi duruyor. Cihan Hocam.
Evet.
Ben e, şu çok dikkatimi çekti Gökhan Bey. E, düşürülen uçaklardan e, Fransız, yani Batılıların kullandığı, yani ürettiği ve diğer taraftan da Rusya. Şimdi hava savunma sistemini düşündüğümüzde örneğin S dört yüzler veya e, ki özellikle S dört yüzler şöyle olduğunu biliyoruz biz. Aslında tanımlandığında Batı'nın ürettiği F on altı, F otuz beş, işte Eurofighter veyahut da işte Rafale uçaklarını düşman olarak tanımlar ve ona göre e, bir savunma yapar.
Evet.
Fakat burada çok enteresan, dikkat ediyorsanız Rus uçakları da var. Yani bir anlamda şu geldi aklıma, özellikle Çin'le geliştirilen sistemlerde e, dünyada olabilecek e, tüm e, uçak sistemlerini mi, yani mesela Batı üretimi veyahut da Rus yapımı hepsini kapsayacak şekilde mi acaba bir savunma sistemine sahipler? Bu da çünkü e, çok farklı, yani birbirine e, aslında tanımlanan hava savunma sistemleridir, birbirini düşman olarak gören.
Evet.
Fakat burada her iki tarafın uçağını da, yani hem Batı hem de Rusya tarafının uçaklarını düşüren bir hava savunma sistemi de.
Bu da oldukça önemli. Şimdi gelelim isterseniz biraz da Türkiye'ye bu süreçte. Özellikle Türkiye-Pakistan ilişkileri. Biz e, çok köklü bir ilişkiler. Daha iki, yaklaşık iki hafta önce Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Türkiye'deydi. Başkan Erdoğan'la bir aradaydı. Özellikle savunma sanayi alanında biliyoruz ki Türkiye ile Pakistan arasında çok önemli bir ilişki var. Yakın ilişki, insan hava araçları teknoloji, savaş gemileri teknolojisinde e, Türkiye'nin yaptığı ortaklıklar var. Pakistan'ın Kaan projesine olan ilgisini de bu noktada biliyoruz. Türkiye-Pakistan ilişkileri. Bu noktadan biraz okuyalım isterseniz. Okumayı biraz buraya çevirelim. Ee, nasıl okunmalı, neler söylemeliyiz? Özellikle savunma sanayinde Pakistan ordusunun modernizasyonu ya da Pakistan ordusunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin rolü, görevi nasıl değerlendirilmeli?
Şimdi birincisi şunu belirtmek gerekir. Pakistan'la Türkiye'nin e, geçmişe gittiğimizde
Siz isterseniz yavaş yavaş biraz o dinlendirelim hem de öyle konuşarak devam edelim.
e, oturayım mı?
Evet, buyurun hocam.
Şimdi Gökhan Bey, bizim Pakistan'la e, hatırlarsanız Kurtuluş Savaşı'nda bize e, Pakistan çok önemli bir destek vermiştir. Daha sonrasında bağımsızlığını kavuşunca da aslında Türkiye'de örnek almıştır. Yani e, dini kardeşliğin yanı sıra aslında tarihsel olarak da birbirini destekleyen iki devletten de e, biz burada bahsedebiliriz. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren e, şöyle bir gelişme de var. Pakistan'ın ve Türkiye arasında aslında askeri donanmaların geliştirilmesi noktasında askeri adımlar atılıyor.
Evet.
Fakat e, ilişkilerin nerede geliştiğini görüyoruz biz. Özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin üç yılında Başbakanlığı sürecinde Pakistan ve Türkiye'nin e, ilişkilerinin daha da ivme kazanarak yukarıya e, çıktığını, e, o dönem için Sayın Cumhurbaşkanımızın da özel önem verdiğini biliyoruz. Şu da var, iki bin on beş yılında hain darbe girişiminin sonrasında Pakistan Türkiye'ye çok ciddi destek vermiştir. Türkiye'nin hükümetimizin yanında olmuştur. O süreç itibari sonrasında da aslında sizin de belirttiğiniz üzere askeri anlamda e, işbirlikleri artmaya başlamıştır. Atak helikopterleri, bugün İHA'lar e, ve SİHA'ların yine e, üretilmesi, teslimi ya daha doğrusu e, ilgisi muhtemelen önümüzdeki süreçte orada da
Ki mesela aslında şunu da söyleyelim. Ee, geçtiğimiz günlerde Milli Savunma Bakanlığı'ndan o açıklama yapılmıştı. Şu an yani bugün de dört yedi Mayıs tarihleri arasında Karaçi Limanı'nda T C G Büyükada. Şu an Karaçi Limanı'nda e, bir, tabii ki bu olaylarla bir alakası yok. Önceden belirlenmiş bir ziyaret ancak e, Türkiye'nin bir savaş gemisiyle Pakistan'da olması da galiba tam da bu gerilimin yükseldiği bir dönemde e, T C G Büyükada ile bir mesaj da veriyoruz.
e, elbette yani aslında şöyle de okumak gerekir. Belki e, Türkiye'nin Pakistan'ın yanında durduğunu e, askeri anlamda da belki yani şöyle okuyabiliyoruz ama e, her türlü her konuda her anlamda da destek verici e, mesajını e, ben buradan okurum.
Hı hı.
E, şöyle bir durumda var. Aslında biz iki bin on altıdan sonra dört tane de e, korvet tipi deniz e, gemisi teslim ettik.
Evet.
E, ve iki bin on altı iki bin on dokuz yıllarında arasında sanırım yüzde elli artan bir e, aslında askeri e, ihraç, ihracat kısmı da var. Yani askeri ticaret noktasında da hareket ediyoruz. Tabii burada birçok faktör var. E, aslında Kurtuluş Savaşı'mızdan gelen, e, daha sonrasında baktığımızda bizi örnek alan ve hain darbe girişimine karşı da e, Türkiye'nin yanında e, duran bir Pakistan var. E, ilişkiler e, açıkçası e, iyi bir yönde, iyi bir ivmede gidiyor. E, yanlış bilmiyorsam yine bugün akşam yani olayın yaşandığı ilk saatler sonrasında da e, galiba iddialar vardı. Hindistan tarafının Türkiye'yi suçlayan işte e, burada e, aslında bu ha, ismini şimdi çıkartamadım ya kusura bakmayın, bir anlamda bu e, sinyal bozucu e, cihazları verdiğine dair e, açıklamalar yapmıştı ama bu muhtemelen de e, şöyle Hindistan'ın e, özellikle Türkiye-Pakistan ilişkilerin iyi olmasından kaynaklı olarak da Hindistan Türkiye'ye karşı biraz mesafeli durmaya çalışıyor. B R I C S'te de bildiğim kadarıyla e, Türkiye'nin e, katılımının engellemeye e, çalıştığı yönünde e, çabaları da var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor ama şimdi Türkiye'nin ilişkileri çok başka bir boyutta Pakistan'la.
Evet. Şimdi e, Hindistan'ın aslında rolüne baktığımızda Hindistan biraz aslında, aslında Türkiye'nin yer aldığı her noktada karşı cephede duran bir ülke pozisyonunda. Yani Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan problemde son dönemde biliyoruz Ermenistan çok ciddi miktarda silah satışları gerçekleştiriyor.
Silah, silah. Evet.
E, geçtiğimiz yıllarda Ege'de gerilimin arttığı bir dönemde Hint Hava Kuvvetleri Yunanistan'la e, ve Rum kesimiyle ortak tatbikatlar gerçekleştirdi. O dönem Mısır'ın da içinde bulunduğu o tabloda yer aldığını biliyoruz. Ve Pakistan e, Hindistan mevzusunda zaten taraflı noktada belliyiz. Ee, Hindistan-Türkiye ilişkileri aslında çok köklü ilişkiler olmasıyla birlikte her ne kadar samimi ve yakın ilişkiler gibi dursa da alttan alta da bir gerilimin de olduğu bir tablo var. Anar Hocam size devam edelim isterseniz.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bu bahsettiğimiz bu alt kıta işte bir nokta dört milyar nüfusu olan Hindistan, işte üç yüz milyona yakın nüfusu olan Pakistan, diğer ülkelere de kattığımız zaman neredeyse Çin'i de işin içine kattığımız zaman yani dünya nüfusun yarısı bu bölgede yaşıyor. Hı hı. Dolayısıyla buradaki gerginlik e, e, demin bahsettiğim en son senaryo, yani herkes hiç dünyada hemen hemen aklı selim olan kimsenin istemediği o nükleer karşı, karşıya gelme bütün dünyayı siyasi, askeri, ekonomi, politik olarak bir felçe götürüyor. Yani bu lokal Ukrayna-Rusya savaşına da benzemez. Hı hı. Dolayısıyla şimdi bu gerginin azaltılması yönünde e, Türkiye gibi ülkeler e, her iki tarafa aslında güven verebilen diplomatik şeye, background'a, evet, geçmişe sahip ülkeler. Evet, bizim Türkiye, Pakistan'la çok yakın ilişkilerimiz var. Askeri eğitim işbirliğinden tutun, askeri savun, savunma sanayiye kadar ticari ilişkiler, siyasi ilişkiler, uluslararası platformlarda her zaman her iki ülke konu ne olursa olsun içeriğine çok da bakmadan birbirini desteklemiştir. Pakistan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdiği destek ortadadır. Ve bu süreç yirmi altı Nisan'dan bile, işte bunu bazı uluslararası medyada şeylerden okuyoruz. Türkiye ile Pakistan arası askeri işbirliği kargo uçakları gidip geldi. Yani bu süreçte Türkiye herhangi bir Pakistan'a yönelik desteğinde bir geri adım atmadı. Yani belli ki orada bir savunma sanayi alanında Pakistan'a her türlü destek verilecek.
İşbirliği var.
Ancak sizin de dediğiniz gibi şimdi Pakistan-Türkiye ekseninin karşısında Hindistan işte İsrail'le, işte bu Yunanistan'la, Güney
Yunanistan'la aslında Türkiye'ye karşı.
Ermenistan.
Kıbrıs'la, Ermenistan'la, bu da kendisine <clears throat> kendisi açısından bir takım bir karşıt bir politika geliştirmeye çalışıyor. Ama günün sonunda ben Türkiye'nin de her iki taraf arasındaki bu arabuluculuk görüşmelerini yapabilecek bir müktesebata sahip olduğunu düşünüyorum.
Evet. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yapmış evet. olduğu telefon diplomasisi, hemen Pakistan Dışişleri Bakanı'nın aramasını bu noktada nasıl değerlendirelim?
Evet. Ee, şimdi Pakistan'a evet yaptığı şey telefon desteğini ifade etmiştir. Yani siyasi olarak, manevi olarak dost ülke çünkü Pakistan. Uluslararası alanda da dost bir ülke. Desteğini ifade etmiştir. Biliyorsunuz Pakistan şu an Neredeyse başbakanlık yapan, genelkurmay başkanlığı yapan, şu an e, general rütbesinde birçok asker Türk Harp Okulları'nda eğitimini de e, bitirmiş. E, yani bugün bile kara okullarında, Savunma evet. Bakanlığı'na ba- bağlı okullarda e, eğitim alan yüzlerce Pakistanlı öğrenci vardı. Şimdi onlar ülkelerine gidiyorlar, general oluyorlar, başbakan oluyorlar, genelkurmay başkanı oluyorlar. Bu bile ilişkilerin nedenli köklü. Pakistan'ın Türkiye'ye duyduğu güveni gösteriyor. Şimdi burada e, biz e, uluslararası hukukun çifte standartından, bize karşı çifte standart uygulamasından çok çekmiş bir ülkeyiz.
Evet.
Kıbrıs meselesinde bunu görüyoruz. Aynı şekilde Pakistan için de geçerli. Burada da gerçekten Keşmir konusunda e, hakkaniyetli ve adil bir çözüm gerekiyor. Eğer bu çözüm gerçekleşmezse bugün belki nükleer savaşa dönüşmez ama ülkeler her gün silahlanıyor.
Yarın olabilir.
Şimdi Güney Kıbrıs dediğimiz ülkenin etine budu ne diyebilirsiniz. Bu ülke kendi kapasitesinden hemen hemen yirmi kat daha fazla askeri bir silahlanmaya gidiyor Güney Kıbrıs. İsrail'in burada kurduğu askeri üsler var, tatbikatlar var. Niye yapıyor? Şimdi böyle bir silahlanma belirli bir yere gelir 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 bugün gördüğü gibi patlamaya sebep olabilir. Şimdi iki ülkenin iki bu hassas bir denge. Dolayısıyla Keşmir meselesinde çok zordur etnik ve toprak temelli sorunların barış yolla çözülmesi. Çünkü her ikisi ulusal kimliğini Keşmir üzerinden ifade ediyor.
Evet.
O denli sorun. Bunların bir meşhur bir sınır kapıları var. O e, Vagga Attar sınır kapısı.
Bu arada bir son dakika gelişmesini daha belirtelim. Pakistan ordusundan yeni bir açıklama var. Az önceki rakamlar değiştirildi. yirmi altı kişi hayatını kaybetti Hindistan saldırısında. kırk altı kişi de yaralandı. E, bu kayıplar şimdi tabii düzenlenecek, her iki tarafta cenaze törenleri düzenlenecek. Toplumsal açısından, toplumsal açıdan zaten geri gergin olan iki toplum, yani hem Pakistan hem de Hint toplumu açısından o gerilimi daha da körükleyecek mi şimdi görüntüler?
Evet, körükler. Çünkü e, bu bir toprak çatışması. Yani ikisi de e, Keşmir'e, demin de söyledim, kendi ulusal kimliklerini bu toprak üzerinden ifade ediyorlar.
Milli mesele haline getirmiş.
Milli mesele. Ya bizim için şöyle düşünün. E, yani Kıbrıs'ın bizim için ifade ettiği anlam neyse, e, Keşmir'in hem Hindular için hem Pakistanlılar için ifade ettiği anlam odur.
Evet.
E, bu etnik ve toprak temelli çatışmalarda uluslar da birbirine düşman olacaktır. Ve bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren hı hı. savaş vermişler ve Pakistan o kadar yara almış ki yetmiş birde bölünmüş, Bangladeş'i kaybetmiş.